Tanrı doğru değil. Bu kitabın burası doğru değil. Burası yanlış. Niye yanlış biliyor musunuz? Çünkü o ayak razı değil yerinden. O başka yerde olmak istiyor. O yüzden bu kitabın içindeki bazı kitapların yanlış olduğunu söylüyor. O yüzden bu kitabın içindeki bazı ayetlerin yanlış olduğunu söylüyor. Çünkü o yerinden memnun değil. Çünkü o Tanrı'nın ona verdiği vazifeden, görevden memnun değil. O Tanrı olmak istiyor. Kendisi Tanrı olmak istiyor. O yüzden de diyor ki insanlara bundan sonra dua etmenize ihtiyaç yoktur. Ama bu kitabın içerisinde birçok yerinde diyor ki dua edin birbiriniz için diyor. O kardeş, o arkadaş bunların hepsini inkar ediyor. Çünkü bu kitabın içinde diyor ki birbiriniz için dua edin. Sürekli duada olun diyor. Ama o ne diyor? Hayır, dua etmenize gerek yoktur. Sizin duaya ihtiyacınız yoktur diyorsa bir insan, o zaman o insan bu kitaba göre iman etmiş ama yerini beğenmemiş. Bu bedendeki yerini beğenmemiş. Tanrı ona sen gözsün demiş. Yo, niye ben gözüm, beyin olmak istiyorum demiş. O yüzden de Tanrı'yı beğenmiyor artık. Artık Tanrı'yı beğenmiyor. Artık Tanrı'yı eleştirir hale gel- gelmiş. Bu nedenle ben bu insanlara söylüyorum. Yoksa benim insanlarla ne işim var? Benim bütün işim Tanrı'nın doğrularını insanlara iletmek. Hepsi bu. Benim başka bir şeyim yok. İlgim yok hiçbir şeyle. Kimseyle de bir alakam yok. Kimsenin parasıyla, puluyla, bilmem nesiyle, malıyla, mülküyle işim yok. Ben herhangi bir misyoner grubundan nasılsa bana para geliyor, bana daha çok gelsin, onu pis kötüleyeyim de ona kimse bir şey göndermesin diye bir derdim yok. Çünkü zaten hiçbir misyoner grubundan her ay bana para gelmiyor. O yüzden de size özellikle söylüyorum. Bu hizmeti yapan her arkadaş, her kardeş Tanrı tarafından bedenin bir yerine yerleştirilmiştir. Ama yerini beğenmeyen arkadaşlar isyankar olmuştur. Tıpkı şeytanın isyan ettiği gibi. Şeytanı kim yarattı? Tanrı yarattı. Ve ne oldu? Yerini beğenmedi, yerini. Neden isyan etti? Yerini beğenmedi. Yerini beğenmedi. Vazifesini beğenmedi. Tanrı'nın ona verdiği görevi beğenmedi ve dedi ki hayır efendim olmaz dedi, ben dedi ben bunu kabul etmiyorum. Gördünüz mü? İşte bu nedenle arkadaşlar söylüyorum ki her birimiz hizmet eden bütün kardeşlerin her birisi Tanrı'da, Tanrı'nın gerektiği bir şekilde o bedene yerleştirilmiştir. Biz her birimiz İsa'nın bedeninde birleştik. Bütün hizmet edenler ve orada hizmet edenlerin her birisi. Hepimiz lazım olduğumuz yerdeyiz.
Ama yerimizi yadırgamayalım. Yerimizi beğenmemezlik yapmayalım. Söylemeyelim ki efendim benim neden bu yerdeyim ben? Benim böyle olmam lazımdı. Benim ne olmam lazımdı? Benim binlerce kişiye hitap etmem lazımdı. Allah Allah. Etmeyeceksin. Senin vazifen bu değil. Senin görevin bu değil ya. Senin görevin bu olmadan sen niye binlerce kişiye hitap edecekmişsin ki? İlyas diyor mu ben binlerce insana hitap etmeliyim? Demiyor. Ama Davut diyor. Çünkü Davut'un vazifesi bu. Davut'un vazifesi binlerce insana hitap etmek. O yüzden de Tanrı onun etrafına milyonlarca insan topluyor. Gördün mü? Çünkü adamın vazifesi bu, görevi bu. O yüzden adamın görevi bu olduğu için de bu adam da kalkıp diyor mu? Efendim ben niye böyle bir şey yapamıyorum? Diyemiyor. Neden? Çünkü o vazifesinden, yerinden memnun. Sen de Tanrı'da ne görev aldıysan yerinden memnun ol ve kendini o görev üzerinde, o yerde geliştirmeye gayret et. Başkalarını suçlayarak değil. Başkalarını gidip birilerinin dedikodusunu yaparak değil. Ben her zaman bunu herkese söylüyorum. O yüzden de herkes Tanrı'daki aldığı görevde kendini geliştirsin. Evet, şimdi gelelim <clears throat> hemen bunun arkasından, bakın bu on ikinci bölümün, birinci Korintiler on ikinci bölümün on ikinci ayetinden otuz birinci ayete kadar olan kısım bedenle alakalı ya. Hemen bunun arkasından on üçüncü bölüm geliyor. Ve bu on üçüncü bölümde toplam on üç ayet var. Ve bu on üç ayet ne biliyor musunuz? Sevgi ya. Sevginin üstünlüğü. Peki burada sevginin üstünlüğünde ne